Annemler gelmeden yiyelim şunları tertip. Harika.
Bu da böyle çiğnenmeden yutulmaz ki.
Yutmaya bak. Annem görürse vayar bizi vallahi. Onlar gelmeden ben de Dilek'e uğrayayım biraz.
Gitmesen daha iyi be tertip.
Niye?
Hayır yok o kızdan sana tertip.
Hayır yok mu? Bir şey mi duydun yoksa? Biri mi var hayatında?
Yok be tertip. Daha kötü. Geçen gün Tarkan konserine gitmiş.
Tarkan mı?
Hmm, bayılmış böyle Tarkan'ı dinlerken heyecandan.
Bayılmış mı? Aşık mı yoksa?
Bilmem. O adam için hem şöyle böyle diyorlar ama.
Nasıl yani?
Anla işte be tertip. Öpücük atmış Dilek. Muah muah.
Vururum.
Vallahi ben de olsam vururum. Lahmacununu bitir tertip.
İstemez. İştahım kaçtı. Beni Tarkan da aldatıyor ha. Sorarım ben ona.
Amcamlar gelirse ne diyeyim tertip?
Ne dersen de.
Amcam bana kızmasın tertip.
Kızarsa kızsın. Bana ne?
Benden söylemesi karışmam.
Galip, ne yiyorsun öyle?
Lahmacun yenge.
Höst, höst, yavaş boğulacaksın hayırsız.
Feci kokuyor. Ben size yemeyeceksiniz böyle şeyler dükkanda demiyor muyum Galip?
Ha, Dumkov, leş gibi kokuttunuz ortalığı.
Tertibin canı çekmiş amca.
Aşk olsun. Şurada iki dakika alışverişe çıktık.
Ha, hemen lahmacun lop lop.
Vallahi ben anladım amca.
Sus, yemin etme. Hmm, güzelmiş Ulviye.
Ah. Halis! Nerede o?
Dileğe gitti yenge.
Ne işi varmış bu saatte Dilek'te?
Vuracakmış amca.
Hı?
Efendim, ne dedin? Boğacak mı?
Ne saçmalıyorsun sen Dumkov?
Vallahi amca. Kız Tarkan'a öpücük atmış böyle nah muah muah diye.
Ay iğrenç!
Yapma öyle sapık sapık hareketler. Tarkan ki...
Şarkıcı amca var ya hani böyle böyle.
Al, titretme öyle omuzlarını.
Eyvah eyvah, ben gidiyorum Davut.
Dur Ulviye.
Nein Davut, nein, duramam, bakmam lazım. Kıza bir fenalık yapar.
Sen de bıraktın ha Dumkov. Çekil şöyle.
Dinlemedi beni amca.
Nereden aldınız bu lahmacunu? Hmm, yengene yakalanmayacağımızı bilsem iki tane daha al diyeceğim ama.
Yıldız derinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam.
Öpücük ha? Adi, yaşatmam onu.
Aa, ne yapıyorsun be salak? Dur!
Parçalamazsam. Bu yeni sevgili.
Evet, ne olmuş? O herkesin sevgilisi.
Parçalarım, pis herif.
Halis bak, bırak onu, çok fena olur.
Parçalayacağım.
Hayır, sakın yapma. Vallahi annene söylerim.
Söyle.
Adem abi, Adem abi, Adem abi posterimi yırtacak. Adem abi posterimi yırtacak.
Vermiyorum, yırtacağım.
Ver şunu. Ver.
Ne oluyor bacım?
Adem abi posterimi yırtıyor. Ver şunu.
Niye yırtıyorsun aslanım kızın posterini?
Ver. <laughs> Ver şunu.
Versene şunu. Ver şunu.
Allah kahretsin, yırttı posteri.
Oh iyi oldu. Gebersin.
Nereden bulacağım ben bir daha o posteri?
Bana bak aslanım. Şimdi pataklarım seni müşterinin ha.
Patakla patakla da hadi bakalım görelim.
Ne diyorsun lan sen? Fena mısın ha? Başımıza ha? Ne diyorsun sen?
Ah, Halis, Halis, Halis!
Vururum kafanı senin ha.
Ah, dur! Ne yapıyorsun Adem Efendi?
Kızın posterini yırttı baksana adam.
Ah! Yırttı mı? Vah vah!
Oh iyi oldu. Vuracağım onu.
Çok ayıp Halis. Ağlama yavrum, yenisini alırım sana.
Ben onu ne güçlüklerle buldum ama teyze.
Yenisini de yırtarım. Ne oluyor öyle? Öpücükler falan.
Oh, iki tane daha olsa yerdim. Heh, aferin. Yengenler gelmeden sık şunu bol bol, koku gitsin.
Sıkıyorum amca.
Çüş, çüş. Gözüme sık demedim Dumkov. Önüne bak. Geldiniz mi Ulviye?
Geldik Davut.
Ne bu hal? Ne yapmış gene bu serseri?
Kızın posterini yırtmış Davut, baksana kıskançlıktan rezalet.
Ha, kıskançlıktan mı?
Şarkısını söyleyip öpücük atıyor herife baba. Sen olsan kıskanmaz mısın?
Sus edepsiz. Bir de konuşuyor. Patlatırım ben seni.
Ah! Sus tertip, cevap verme amcama.
Sus sen de be. Ne varmış kıskanacak? Sen de Sibel Can'ın mayolu posterini asmıyor musun? O da gelip senin posterini yırtıyor mu?
Aynı şey değil baba. Ben erkeğim.
Cevap verme bana, patlatırım ben seni.
Nein Davut, nein, patlatmak yok, konuşuyoruz.
Cevap verme tertip amcama, fena olur.
Sus be sen de.
Ah! O iyi oldu.